Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Evet arkadaşlar, bugünkü yapacağımız işlem sigarayı bırakmakla ilgili. Ee, sigarayı bırakmak istiyorsak her gün sabah işe gitmeden veya evimize çıkmadan on dokuz tane karanfili alıyoruz avucumuzun içine ve on dokuz tane besmele çekiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Ve on dokuz besmele çektikten sonra bunu yanımıza alıyoruz ve her sigara canımız istediğinde, canımız her sigara istediğinde ağzımıza bir tane alıyoruz. Ee, ve buna yirmi bir gün devam ettiğimiz takdirde Allah'ın izniyle yirmi birinci günün sonunda sigarayı bırakırız. Ha, üç günde de bırakabiliriz. Bu beş günde de olabilir, yedi günde de olabilir. Ama yirmi bir gün zarfında devam ettiğimiz sürece yirmi bir günün sonunda bu her gün yaptığımız takdirde sigarayı bırakırız Allah'ın izniyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun.